Duru kibirli bir kızdı. Aşık olduğu Gökhan'la evlilik hayalleri kuruyordu. Ancak Gökhan onunla değil, onun iyi kalpli kardeşi Begüm'le evlenmişti. Duru buna çok öfkelenmişti. Duru sonra kendisiyle aynı özel okulda çalışan Hakan öğretmenle evlendi. Gökhan iş gezisi için yurt dışına çıkmıştı. Bir yıl olmuş, hala geri dönmemişti. Bunu fırsat bilen Duru hemen fitne fesat çıkardı. Çeşitli söylentiler yayarak kardeşini kocasından ayırmaya çalıştı. Ancak Begüm iftiralara göğüs gererek evliliğini devam ettirdi. Duru intikamını alamadığı için bir kere daha öfkeden kudurmuştu. Aradan aylar geçti. Duru'nun bir kızı oldu. Bu kız 2 yaşını doldurduğunda Duru'ya yurt dışında çalışma imkanı doğdu. Kocası Hakan ona biraz daha beklemelerini gerektiğini söyleyerek onu bu düşüncesinden vazgeçirmeye çalıştı. Ancak Duru'nun hep zengin olma hayali vardı. Gideceği yerde daha iyi maaş alacaktı. Onun için gitmekte ısrarcıydı. Nihayetinde tek başına yurt dışına çıktı. Aradan bir yıl geçti. Hakan eşinin dönmesini bekliyordu ama o hala dönmemişti. Etrafındaki insanlar oğlunu da heder etmemek için artık başkasıyla evlenmesi gerektiği konusunda baskı yaptı. Duru zamanında aynı baskıyı kardeşi Begüm'e yapmış ama başarısız olmuştu. Toplamda 2 yıl sonra Hakan yurt dışından dönen eşini karşılamak için havalimanına gitti. Bir taraftan kendi kendine acaba enaniyet ve gururundan kurtuldu mu, ne gezer diye söylendi. Duru ise iner inmez bir telaşla çocuğum nerede, onu nasıl yalnız bıraktın, ona bir şey mi oldu diye sordu. Hakan oğlunun iyi olduğunu söyledi ama onu yeni eşinin yanına bıraktığını söyleyemedi. Eve ulaştıklarında Hakan yeni eşinin yanından çocuğu Duru'nun yanına getirdi. Çocuk annesini görünce çok sevinmedi. Üvey annesine iyice alışmıştı çünkü. Kadın hala çok bencildi. Sadece kendini önemsemeye devam ediyordu. Kazandıklarından sonra kocasının kendisine muhtaç olduğunu bile düşünmeye başlamıştı. Halbuki kocası çevresinin baskısıyla yeni biriyle evlendiğini söylediğinde üzüntüden yıkılacaktı. Nihayetinde boşandılar ve Hakan kendisini tercih eden çocuğuyla birlikte yeni eşinin evine gitti.
ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.